Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piyano öğreniyorum. Ders 8 Mi'nin küçük kuzusuyla başlayıp ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Mi'nin küçük kuzusu. Arkadaşlar ama onun için bir şey öğrenmeniz lazım. Şu do var ya. Do, si, la, sol, fa, mi, re. Bu kısımları var ya. Bu iki tuşa aynı anda basmayı deneyeceksiniz. Buna da aynı anda. Bakın arkadaşlar. Do, re, mi. Böyle yapın arkadaşlar. Bir sonraki derse geçmek için maalesef bunu yapmanız lazım. Bu sizin seviyeniz için bayağı zor bir ders olacak arkadaşlar. Bakın şunu yaptınız ya. Bakın. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Bu sefer de bu tuşlara basmıştık ya. Bu sefer de ha, bakın bu sefer de bunlara basıyoruz aynı anda. Bakın. Bu kadar, buraya kadar geldik mi? Bunlara basacaktık. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bu sefer farklı. Yine bunları basıyoruz. Re, re, mi, re, do. Şu do'da şunları çalmanıza gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçtik. Şöyle notaları da koyayım. Evet. Yağmur. Bakın arkadaşlar. Do, si, la. Bu la tuşu var ya, la tuşundan başlayacağız bu sefer. La, si, do, do, re, do, mi, re, do, si, 2, 3. Arkadaşlar bakın. Yine yapıyoruz ama bu sefer farklı bir şekilde. Daha hızlı yapacağım arkadaşlar bu sefer. La, si, do, do, re, do, mi, re, do, si, 1, 2, 3.
La, si, do, do, re, do, si, la, si, la. 2, 3. Arkadaşlar artık derslerimin daha uzun olduğunu fark etmişsinizdir. Evet ama bu dersleri biraz kısa yapmam lazım. Çünkü ben de yani ilerliyorum ve ben sizden daha yavaş ilerliyorum arkadaşlar. Ama siz şöyle bir şey yaparsınız arkadaşlar. Bir gün bir derste iki şarkıdan fazla yapmaya başladım ya. Bir gün iki şarkıyı dinlersiniz. Gece olur uyursunuz, kalkarsınız arkadaşlar. Yine öbür şarkıları şey yapmaya çaldığınız şarkıları dinlemezsiniz arkadaşlar. Çalmadığınız şarkıları dinlemeye başlarsınız. Yani günde iki şarkı. Ama ben burada iki şarkıdan fazla çalacağım. Ne yapacaksınız? Bir günde iki şarkı. Sonra uyuyun, kalkın. Videoyu devam ettirin arkadaşlar. Evet, keklik. Kaldığınız yerden devam ettirin sonra video. Arkadaşlar. Mi, mi, re, iki, do, mi, mi, re, iki, mi, mi, re, iki, do, re, mi, mi, re, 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 do, iki, si, re, re, do, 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 si, iki, la, do, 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 si, la, 2, 3, 4. Kalenin başında. Bakın arkadaşlar. La, la, 2, la, si, yok. La, la, si, do, la, la, si, do, do, la, si, do, si, la, la, 2, 3, 4. Re, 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 do, si, la, do, si, la, la, la. Sonra arkadaşlar bunu tekrar ediyoruz. Tekrar ediyoruz bunu arkadaşlar. Tekrar ediyoruz bunu. İki kere tekrar ettikten sonra ders 9'u açın. Tabi ders 9'u şimdi yüklemeyeceğim. Biraz daha sonra yükleyeceğim arkadaşlar. Belki akşam yüklerim. Belki de evvelsi gün yüklerim. Ha, bu arada pedaldan geliyor. Bakın arkadaşlar. Benim geliştiğim seviye şuydu. İnşallah çalabilirim. Yani bu. Bir dakika notalarına bakalım. Arkadaşlar. Notaları tamam buradaymış arkadaşlar.
Bu seviyedeyim arkadaşlar ben. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir şey demeyelim. Videoyu uzatıyoruz yani. 7 dakika, hiç 7 dakika videom olmadı benim arkadaşlar. Çizgi film videoları hariç. Onlar 10 dakika falan. 10 ile 11 dakika aralığında oluyor. Çizgi film videoları arkadaşlar. Zaten çizgi film videoları olarak bir tek Kick Buttowski çekiyorum ben. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.